Kuyum Haber'den herkese merhaba. Zaman zaman maalesef sizlerle üzücü haberler de paylaşıyoruz. İşte onlardan bir tanesi Sakarya'da yaşandı. Sakarya, hatta Sakarya Kuyumcular Derneği Başkanımızın dükkanında yaşandı. Bir şüpheli müşteri gibi geldi dükkana, bilezik bakmak istediğini söyledi. Bu sırada da bileziklere bakarken 4 bileziği alarak hızlıca dükkandan çıktı, kaçtı. Peki daha sonra neler yaşandı? Tüm ayrıntılarıyla konuşacağız. Sakarya Kuyumcular Derneği Başkanımız Sayın Serkan Serbest yayınımızda. Başkanım, öncelikle geçmiş olsun. Yayınımıza da hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum.
Başkanım, çok geçmiş olsun dediğimiz gibi olayın ayrıntılarını isterseniz sizden dinleyelim. Nasıl yaşandı olay? Neler oldu?
Olay 6 Haziran günü saat 11'e 11.40, 12'ye 20 kala civarında kişi dükkana geliyor. Bilezik bakmak istediğini söylüyor. İstediği modelleri tarif edince o modellere uygun olan modelleri kızımız çıkarıyor. Çıkarttığı zaman 4 adet bilezik, 30 gramlık bilezikler takriben 28-30 gram arası ve bunları gösteriyor. Çay içer misiniz diye sorduğunda tabii ki diyor. Çaycıyı aramak için telefona eğildiği an bilezikleri kapıp kaçıyor. Kaçtıktan sonra dükkan içi kaçtığını belirtir şekilde bağırışmalar başlıyor. Bunun üzerine esnaftan, diğer komşu esnafların da yardımıyla peşine düşülüyor. Ama arkadaş hızlı çıktı. Belli bir yere kadar kovaladıktan sonra izini kaybediyorlar. Biz hemen bu esnada çalınan bileziklerin hemen modelleri belliydi zaten. Bu modelleri ve eşkali belirlemek için video çekimlerini en kısa sürede bir saat zaman zarfı gibi içerisinde Türkiye Kuyumcular Dernek Başkanlarının bulunduğu platformda ve çevre illere hemen dağıttık. Dağıttıktan sonra emniyetin de tabii burada Sakarya Emniyeti'nin çok büyük emeği var. Şöyle ki kişiyi tanımlama konusunda çok hızlı davrandılar. Daha önceden de böyle sicili olduğu inanılan bir kişi olduğu için hemen yüz tanımlama çıktı. Çıkar çıkmaz kişi şahsın kimliği belirlendi. Hendek, Akyazı, Düzce ve Bolu'ya da görüntüler gitmişti bu şahsın resimleriyle beraber. Akabinde 2 saat sonrasında polis bize Bolu'ya doğru hareket ettiğini belirtti şahsın. Bolu Kuyumcular Dernek Başkanı Hakan Bey'in de yardımıyla oradaki esnafımıza bozdurmaya çalışırken hemen ani bir müdahaleyle yakalanıyor. Toplam bütün süreç 4 saat sürdü. 4 saat sonra Bolu'da bileziklerle yakalandı. 2 tanesini Düzce'de bozdurdu.
Diğer iki tanesini ise Bolu'da bozdurmak için gittiğinde o anda tutuklandı. Ve Sakarya'dan özel bir ekip gitti. Emniyet birimlerinden gitti. Suçluyu aldılar ve geri kalan bilezikleri de iadesini aldılar diğer esnaflardan. Ondan sonra bugün de Cuma'dan sonra tutuklanması gerçekleşti şahsın. Olay bundan ibaret.
Başka çok geçmiş olsun ama hızlı bir şekilde özellikle burada ona dikkat çekmek lazım herhalde. Hemen siz hem kişinin, şüphelinin eşkalini hem de çaldığı ürünleri hemen kuyumcu başkanlarımızın olduğu gruba atıyorsunuz. Ve tabii bu yakalanmasında herhalde büyük fayda sağlıyor galiba anladığım kadarıyla.
Burada esas tabii kuyumcular arasındaki network'ün ne kadar sağlam olması gerektiğinin altını vurgulamak lazım. Burada diğer o kuyumcu arkadaşlarımızın da bir özveriyle buna eğilmelerinin anlam ve manasını geliştiren gelişmeler oldu. Bu yani yadsınacak bir şey değil. Yani öyle alttan alınacak hafif bir durum değil. Biz doğru bilgiyi doğru zamanda teknolojiyi kullanarak, tabii burada emniyet birimlerinin hassasiyetinin bir daha altını çiziyorum. Çünkü onların hızlı davranması sayesinde biz bu sonuca varabildik. Bunun tekrarı olması için de suçtan hemen 4 saat içerisinde bunun geri iadesiyle beraber bu gelişim sağlanması sektör adına da bir başarıdır diye düşünüyorum.
Tabii şüphelinin yakalanmasıyla birlikte bir yandan da bileziklerin de tabii geri gelmesi de çok önemli. Çünkü zaman zaman esnaflarımızda maalesef üzücü olaylar oluyor. Şüpheliler 3-5 ay sonra yakalanıyor ama altınlar gelmiyor geriye.
Bu daha şimdi İstanbul, İzmir ve Ankara gibi yerlerde, metropollerde ziyadesiyle bu tarz olayları duymak mümkün. Bizim gibi nüfusu belli olan küçük illerde bunun sirayet etmesi bizi biraz şaşırttı daha doğrusu. Daha önce böyle bir olayla karşılaşılmamıştı Sakarya'da.
Daha önce yaşanmamıştı. Peki başkanım, şüpheli daha önce gene kuyumculara yönelik herhangi böyle bir olayın içine girmiş mi?
Emniyette kaydı olan bir kişi buna yakın suçlar işlemiş ama kuyumcu üzerinden değil. Bu ilk denemesinde yakalandı ama suça meyilli bir şahıs. Bu tarz profiller artık her yerde çoğalmaya başladı. Böyle güzel sonuçları ne kadar çabuk etrafımıza duyurursak suç oranının, suçu işleyecek olanların da caydırıcılığı olacağına inanıyorum.
Başkanım, bundan sonraki hukuki süreç nasıl işleyecek? Tabii herhalde siz şikayetçi olacaksınız. Kuyumcu esnaflarımız benzer olaylarla karşılaşırsa nasıl davransın? Biraz onu da sormak istiyorum size.
Şimdi sektörde eski olanlar bilir. Eskiden sistem atıldı. Şikayetçi olanı da mağdur duruma düşürecek pozisyonlar yaşanıyordu. Sistemsel teknik hatalardan dolayı. Emniyet kendini bu durumda ve savcılık düzeltti. Mesela biliyorsunuz bu altın eğer hırsız ben buraya bozdurdum diyorsa bu asıl kanıt olarak sayılıyordu. Yani siz bozmadıysanız bile bir hırsızlık malını bunun üzerinde tekrardan bu malı hırsız söyledi diye iade etme durumunuz vardı. Ama artık kamera sistemleri var. Artık hepimizin şahidi, delili bizim Dükkanlarımıza koyduğumuz güvenlik kameraları. Bunun yaygınlaştırılması, geliştirilmesi için destek verilmesi gerektiğinin bir kere daha fark edildi.
Yaz ayları geldi. İster istemez kuyumcu esnaflarımız daha yoğun günler geçirecekler. Dükkanları belki daha da kalabalık olacak kışa göre. Sizin özellikle uyarılarınız olacak mı kuyumcu esnaflarımıza bu konuyla ilgili de?
Şimdi tabii kötülük var diye iyiler vazgeçecek hali yok. İşimize de yapacağız en güzel şekilde ama kendimizi de geliştirmemiz gerektiği, suçların da şekilleri değişiyor, hilekarlıklar da değişiyor. Her gün yeni bir şey öğreniyoruz. Allah işte bunların önüne geçerek hepimize istikballi bir şekilde işimizi yapabilmeyi nasip etsin diyorum.
Çok sağ olun başkanım. Çok teşekkür ediyoruz. Çok geçmiş olsun tekrardan. Benim sorularım bunlardı başkanım. Var mıdır eklemek istediğiniz esnaflarımıza bir mesajınız?
Sağ olun. Derneklere olan üyeliklerine ve derneklerden gelen mesajlara daha çok dikkat etmeleri gerekli. Bunların herkesin selahiyeti için olduğunu biz yaşayarak öğrendik, gördük. Hassasiyet göstermek istemeyen bazı dostlarımız oluyor iş yoğunluğundan dolayı. Herkesin başına gelebilecek bir şey. Sosyal sorumluluk olarak bunu addederlerse kendilerine ve çok tezgahtar çalıştıran müesseselerin bu tarz mesajları sistemlerinin içerisine koymaları gerektiği açığa çıkıyor.
Bu çok önemli. Tabii özellikle kuyumcu esnaflarımızın hızlı şekilde birbiriyle tabii ki irtibat kurabilmesi, özellikle çevre illerde böyle üzücü bir olay olduğu zaman hemen çevre illerinde alarm duruma geçirilmesi açısından çok önemli. Tabii kuyumcu oda ve dernek başkanlarımız bu konuda önemli çalışmalar yürütüyorlar. Hepsinin grupları olduğunu ben biliyorum. O gruplarda hemen paylaşılıyor ve tabii bunun da sonucu alınmış oldu. Üzücü bir olay Sakarya Kuyumcular Derneği Başkanımız Sayın Serkan Serbes'in dükkanında yaşandı bu kez. Neyse ki kısa sürede özellikle şüpheli yakalandı bileziklerle birlikte. Hiçbir tabii esnafımızın başına gelmesin bu tür olaylar. Dileğimiz odur ama tabii ki önlemleri de almak gerekiyor. Bir kez daha dernek başkanımız, Sakarya Kuyumcular Derneği Başkanımız Sayın Serkan Serbes'e teşekkür ediyoruz. Bir sonraki yayınımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.